Emeklilere seyyanen zam çıkışı. Maaşlara 5500 Türk Lirası artış mı yapılıyor? Emekli maaşlarına seyyanen zam yapılmasına dair sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun açıklamalarda bulundu. Emeklilere seyyanen zam verilecek mi? Emekliler aldıkları son maaş zamları ile beraber geçim sıkıntısı sorunlarını çözemediler. Dolayısıyla yeni zamlara ilişkin beklentiler de güçlendi. Emeklilerin ellerindeki tek koz ise 31 Mart'ta yapılacak yerel seçimler olarak görülüyor. Yerel seçimlerin öncesinde emekli maaşlarına seyyanen zam yapılabileceği ihtimali en çok tartışılan konu haline geldi. Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun da emekli maaşlarına seyyanen zam iddialarına dair değerlendirmelerde bulundu. Emeklileri son zam mutlu etmedi. Emekli maaşlarına yapılan son zamma dikkat çeken Özgür Erdursun, emekli maaşlarına yapılan zamlar emeklileri çok da mutlu etmedi. Emekliler hissettikleri enflasyon oranında maaş zammı alamadıklarını düşünüyorlar. Bu konuda da haklılar. Şimdi emekliler durumlarının ne olacağını kara kara düşünüyorlar. Mart ayında seçim var ve emeklilerin halen daha bir zam beklentisi var. Bu elbette kesin değil, dedi. Seçime kadar olmalı. Emeklilere zam yapılacaksa bunun seçime kadar gerçekleşmesi gerektiğinin altını çizen Özgür Erdursun, seyyanen zam konusu emekliler açısında bence kapanmadı. Seçime kadar bir zam olmazsa başka da zam beklemeyin. Enflasyon farkı neyse o verilir. Üzerine ek bir artış yapılması zor. Asgari ücrete yılda bir defa zam yapılacak denildi ve Temmuz ayında da asgari ücrete zam yapılmayacak. Seçime kadar emekliler zam alabilirlerse o tek kazançları olacak ifadelerini kullandı. Seyyanen zam yapılacak mı? Emekliler için seyyanen zam ihtimalini yorumlayan Özgür Erdursun, emekli maaşlarına zam yapılması yönünde talepler var. Bu talepleri hükümetin duyması gerekiyor. Ancak bunun bir de siyasi boyutu var. Emekli maaşlarına ek bir zam yapılmazsa, bu hükümete çok pahalıya mal olacak diye görüyorum. Hükümet yetkilileri de bunu görüyordur. Bunun farkındadırlar ve seyyanen zam konusunda bu beklentinin karşılanıp karşılanmayacağını göreceğiz. Emekli bayram ikramiyelerine de zam yapılacaksa 3, 4, 5 bin Türk lirası rakamlarını konuşmaya bile gerek yok. O zam yapılmasa da olur, bir işe yaramaz şeklinde konuştu. Emekli maaşlarına seyyanen zam yapılması durumunda bunun en az 5500 Türk lirası olabileceği kulislerde konuşulmaya başlandı.